O ne öyle Tuna?
Yeni bir reklam kampanyasına başlıyoruz Sevgililer Günü için de ürün istemiştim. Onu yollamışlar.
Aa, sevgililer gününe daha çok var. Niye başladınız bu kadar erken?
Millet bir yıl önceden başlıyor Gönül. Yani bizim önümüzde üç dört ay var. Hiç de öyle çok uzun bir zaman değil. Şimdiden başlamak lazım ki anca e, yetiştirebilelim yani.
Ürün ne peki?
Ürün ne biliyor musun? Sıkı dur.
Duruyorum.
Tek taş pırlanta.
Ee, ne yani nedir yani?
<laughs> Öyle bildiğin gibi tek taş değil. Özkan Bey'e rica ettim bana bir yollayın da bir göreyim dedim. Çünkü bu üç karat Gönül.
Ne?
Üç karat.
Üç karat mı?
Evet üç.
Hemen geri gönderiyorsun. Hemen hemen bu geri gidiyor. Böyle değerli bir şey istemiyorum ben evimde.
Saçmalama Gönül ya. Bir açalım bakalım şunu ne olur.
Ay ay sakın sakın sakın. Açma. Ben istemiyorum. Açma sakın.
Üç karat.
Ay istemiyorum. Biz bunu nasıl öderiz başına bir şey gelirse Tuna?
Ama niye negatif negatif konuşuyorsun Gönül? Allah'ını seversen niye ödeyelim? Niye başına bir şey gelsin? Zaten ben sana bir şey söyleyeyim. Bunu kaybetsek ya da başına bir şey gelse evi satsak ödeyemeyiz ha. <laughs> Açıyorum Gönül.
Ay niye bu kadar büyük sorumluluklar alıyorsun Tuna? Ha? Niye? Bak ürüne. Güzel incele. Yaz reklam metnini bitsin gitsin. Yani kamyon reklamı çeksen kamyon mu getireceksin eve?
Getirmesem de kamyonu süreceğim Gönül. Yani öyle düşün. Yani kamyonu hissetmem lazım, dokunmam lazım direksiyonla, ne bileyim vitesine. Yani o kamyonla beraber yaşıyor olmam lazım. Yani ben insanlara böyle sırf kullanacakları bir şey reklamını yapmıyorum Gönül. Ben insanlara ömür boyu birlikte yaşayacakları bir şeyin reklamını yapıyorum. Beni yani bütün sahada öyle bilirler biliyorsun yani. Ben bu, bu yüzden iyi bir yazarım. Bu yüzden iyi bir reklamcıyım ben. İnsanların ömür boyu yaşadıkları şeyin reklamını yapan adam. Bana öyle derler. Açıyorum Gönül.
Ay sakın sakın sakın. Ben istemiyorum sakın.
Üç karat Gönül. <laughs>
Açma. Tuna itiraz istemiyorum. Gidiyor bu yüzük buradan.
Ya Gönül niye ısrar ediyorsun bu kadar ya? Bir merak etme bir şey olmaz. Yani, yani yanından ayırmayacağım. Hep gözümün önünde olacaksın söylüyorum sana. Tamam açıyorum.
Ay sen nasıl bu kadar rahatsın ya anlamıyorum. Git onu kasaya koy.
Niye?
Kasaya. Evimden olmak istemiyorum çünkü.
Ay Gönül Allah'ını seversen ne olursun ya. Ya bir şey olmaz merak etme. Ya bir reklam filmi yazacağım ben nihayetinde. Bir şey sana parmağını takalım mı?
Hayır.
Sen nereye o oraya ha?
Hayır istemiyorum. Hayır.
Gönül muhakkak senin parmağına çok yakışacak biliyor musun? Yani görünce diyeceksin ki hemen takmam lazım bunu. Ya benim bunu parmağımdan çıkartmamam lazım diyeceksin. Gönül bu üç karatlık bir pırlanta. Olacak bir şey değil yani. Ya keşke sana bunu alabilsem. Keşke. Ama ne yapalım? Ama yani belki de alırım bir gün. Yani ya da bu halimle on sene çalışsam anca alırım yani.
Hayır.
Gönül, hazır yüzük bizdeyken tak şöyle keyfini çıkart be. Ha? Vallahi hadi.
İstemiyorum Tuna, istemiyorum. Ben kendi alyansımdan memnunum. Ha, bu kadar değerli bir şey takamam ben, korkarım. Maazallah hırlısı var, hırsızı var.
Kutuda ne var?
<laughs> Benim bir müşterim. Ee, işte Özkan Beyler şey yollamışlar. Ee, yeni yapacağımız reklam filmi için e, ürünü yollamışlar. İşte onu şey yapıyorduk şimdi. Birazdan açacağım kutuyu. Ne biliyor musunuz ürün? He? Pırlanta. Üstelik de tek taş.
O zaman dur. Sen açarken ben bunu videoya çekeyim, kanalıma koyarım.
Niye?
E, kutu açma videoları çok izleniyor.
Gönül, ya görüyor musun kızım ya? Ya bak ya inanamıyorum ya Merve, aferin sana. Yani ekmeği yemin ediyorum taştan çıkartıyor kızım. Aynı babası gibi. Bak ben de ekmeğimi taştan çıkartıyorum. Ama benimki tek taş. <laughs> Nasıl espri?
E, neyse hadi aç artık.
Tamam açayım, açayım. Geç şöyle.
Buradan çekiyorum.
Çekiyor musun? Çekiyor musun?
Hı, çekiyorum.
Ha? Güzel. Hazır mıyız? Yavaş yavaş.
Başlatıyorum.
Açıyorum. Açıyorum.
Dur dur dur. Önce takipçilerime açıklayayım. Ee, herkese merhaba. Şimdi babam sizinle birlikte bize bir kutu açacak ve hep birlikte onu izleyeceğiz. Çekiyorum kamerayı.
Çevir.
Tamam.
Kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Tamam. Evet, şimdi bu kutuyu açacağız. Ama bu kutunun içinde acaba ne var? Önce yavaş yavaş elimi kutunun içerisine sokuyorum. <gasps> Aa, acayip bir şey var bunun içinde. Öyle böyle bir şey değil. Böyle dokunuyorum da acaba üç ya da dört karat mı desem? Acaba ne desem bunun ne olduğuna? Hazır mısınız çocuklar? Hadi Tuna abi şunu. Hazır mısın Gönül?
Ben hazır değilim Tuna.
Ya niye heyecanıma limon sıkıyorsun Gönül ya? Allah Allah, bir şey çekiyoruz.
Aman hadi aç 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 aç.
Allah Allah. Açıyorum, açıyorum. Hazır mı?
Hadi artık.
Sevgili takipçiler, açıyorum. Ta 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 ta.
Hadi.
Ananını.
Aa.
Tinini.
Nohut büyüklüğünde.
Tuna abi. Bu ne?
Hakikaten baba, bunun bir büyüğü kaşıkçı elması. O da zaten Topkapı Sarayı'nda müzede sergileniyor ya.
Evet Merveciğim, zaten kaşıkçı elmasını satan adam üç kaşık karşılığında satmış elması. Yani biz bu yüzüğü anca evi satarsak satın alabiliriz. Aramızdaki fark bu yani.
Gönül, bu sadece bir yüzük değil yalnız. Çocuklar, bu yüzüğe iyi bakın. Bu yüzük bizim geleceğimiz aynı zamanda. Yani ben bunu yani güzel bir şey yapabilirsem, yani iyi bir metin yazarım, yani güzel bir film çekersem Gönül düşünebiliyor musun? Bizim hayatımız değişebilir. Öyle bakın ne olursunuz ya.
Evet ya, düşünelim. Ne zamana lazım bu metin?
Yarın akşama kadar bütün fikirleri mail atmam gerekiyor.
E peki yüzük ne kadar bizde kalacak?
Bir gün işte, yarın yollayacağım. Öyle dedi Özkan Bey.
Aslında benim aklıma şöyle bir şey geldi Tuna abi, nasıl? Bu yüzükle hem sevgilinizi hem de takımınızı mutlu edebilirsiniz.
Nedir o yani?
Takım ne alaka?
Şöyle düşün. Bir maçtasın, tamam mı? Sevgilinle maça gitmişsin.
Hı.
Ortalık karıştı. Baktın rakip takım üstüne üstüne geliyor. Çıkartacaksın sevgilini parmağından, atacaksın sahaya. Her şey çözülür.
Ne, ne, hiçbir şey anlamadım ben.
Niye çözülüyor?
Kavgayı bırakıp yüzüğün peşine koşarlar diye demiştim.
Hmm.
Güzel de bence pek romantik değil yani. Yani.
Sen fikrin romantik olmamasına mı takıldın Tuna? Neyse.
Hmm. Heh. Peki şu nasıl? Bir tane kız var. Böyle çok zayıf. Üflesen uçacak cinsten. Ve bu kız böyle rüzgarlı havalarda dışarı çıkamıyormuş. Ondan sonra bu yüzüğü almış ve rahat rahat rüzgarlı havalarda yürüyüşe çıkmış.
Bu ne Merve? Allah aşkına. Sevgililer Günü reklamı çekiyoruz. Neresi romantik bunun? Bu taraf annesi çekmiş bunu. Yemin ediyorum aynı annesi yani. Ya kızım daha romantik şeyler düşün. Böyle şey olur mu ya?
E yani eskiden böyle insanlar uçmamak için taşlar koyarlarmış da ceplerine. O taştan bu taşa metafor yaptım.
Doğru, haklı kız.
Ama metafor doğru. Metafor bu kısmı bana çekmiş mesela. Ben metaforcuyumdur.
İyi şeyler sana, kötü şeyler anne.
Tabii. Yok o anlamda değil Gönül. Lütfen şey yapma. Yani o, o anlamda demiyorum ama yani metafor hikayesiyle ilgili yani baktığı zaman öyle. Ama buradan gitmeyin kızım. Yani buradan bakmayın. Yani bu taşın büyüklüğü, ne bileyim e, ya onun ne kadar e, böyle pahalı olduğu falan önemli değil. Bu taşın size ne hissettirdiği önemlidir. Yani oradan yola çıkacaksınız. Mesela dokun bir kere, dokun, dokun. Dokun, ne hissediyorsun mesela? Ha?
Bilmiyorum ki.
Orçun gel, gel.
Taş ya.
Dokun, dokun. Ne hissettiğini söyle bana. Oğlum zile mi basıyorsun? Allah Allah, pırlantaya dokunuyorsun. Bir dokun şöyle güzel, şöyle hisset, hisset, hisset. Ne hissediyorsun? Düşün, düşün ne hissettin, düşün, düşün, düşün. Aklına ne geliyor?
Quaresma.
Yuh. Yani bu mu geldi aklına? Quaresma mı geldi tek taş pırlantaya? Üç karatı dokunuyor, Quaresma diyor. Gönül sen de bir dokunsana ne olursun. Yani rica ediyorum, evli bir kadın olarak ne hissettiğini çok merak ediyorum.
Dokunamam.
Düşün, dokun, hisset.
Korku ve endişe hissediyorum. Bu yüzük bana başka bir şey hissettirmiyor Tuna.
Ya Gönül Allah'ını seversen şu takar mısın şunu parmağına? Çok rica ediyorum.
İstemiyorum.
Lütfen çok rica ediyorum. Tak bunu, tak. Heh. Şimdi kapa gözlerini, kapa gözlerini lütfen. Kapa gözlerini ve hissetmeye çalış ne olursun. Kapa lütfen, kapar mısın rica ediyorum.
Kapadım işte, kapadım.
Tamam, kapa. Şimdi sen düşün ki e, parmağında çok değerli bir mücevher var. Acaba sen kendini yoksa prenses gibi mi hissediyorsun? Acaba sen şu anda neredesin?
Böyle izbe, karanlık bir yerdeyim. Ellerimi ayaklarımı bağlamışlar. Ağzımı da bantlamışlar. Konuşmayayım, bağırmayayım diye. Böyle bir yerdeyim Tuna.
Yüzük nerede?
Yüzük mü nerede?
Evet.
Ay beni kaçırmışlar diyorum, yüzüğü soruyorsun Tuna.
Ay, o anlamda sormadım ben. Yani hani kaçırdıkları zaman acaba yüzüğü almışlar mı?
Hangi anlamda sordun?
Hani yok çok şey yani. E, hayır o anlamda sormadım ama Gönül, Gönül bak şimdi şu anlamda sordum ben.
Alır mısın şunu? Al şunu. Ne anlamıysa al şunu. İstemiyorum.
Yani tamam ama bak yani benim yani onu sorma bak şey gibi düşün.
Tuna alır mısın şunu?
Yani yüzük mesela
Beni kaçırmışlar diyorum, yüzük nerede diyorsun?
hayır yani mesela parmağında yüzük yani düşün. E, hani bilezik var ya kolda türkü gibi yani e, o, o anlamda yani. <clears throat>
Evet, artık bu yüzük muhabbeti bittiğine göre herkes yataklarına.
Anne daha saat çok erken.
Çok mu erken?
Evet.
Niye çok erken? Akşam yatmak bilmiyorsunuz, sabah kalkmak bilmiyorsunuz.
Hadi, hadi çocuklar.
Evet. Hadi çocuklar hadi hadi.
Ya bir kere ben alarmla uyandırılmaya karşıyım. Uykumuzu aldıktan sonra uyanmamız lazım.
Ee.
O zaman vaktinde yatın. Vaktinde yatarsınız, vaktinde kalkarsınız. O zaman da alarma ihtiyacınız olmaz.
Evet, hadi.
Baş baş hadi hadi. Hadi, hadi iyi geceler. Hadi.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi güle güle. Ver şunu ben de kasaya koyayım, ver.
Hayatta vermem.
Niye ver?
Bende kalsın Gönül. Yani bu, bu yüzükle benim bütünleşmem gerekiyor. Yani ben nereye, o yüzük oraya. Yani onunla birlikte uyuyacağım ben bu akşam.
E bakmadan bir şey düşünemiyor musun yani Tuna?
Düşünemiyorum Gönül. Ya düşünemiyorum yani.
Niye?
Ya düşünemiyorum yani. Ya onunla bir şey olmam lazım. Yani zaten yirmi dört saat vaktim kaldı Gönül. Yani yarın bütün fikirlerimi yollamam gerekiyor. Yani bırak sabah kadar belki bir şeyler bulurum hayatım.
Canım bırak şunu. Belki rüyanda falan görürsün. Hadi yatalım artık, ver.
En güzel rüyayı ben bu yüzüğü izleyerek görürüm Gönül. Fena olmadı ya. Dur ben bunu not edeyim. En güzel rüyayı bu yüzüğü izleyerek görebilirim. Güzel. Not ediyorum.
Vermiyor musun bu yüzüğü sen? O zaman odaya hiç zahmet edip gelme. Burada uyu. Hadi.
Ne alakası var? Ben onu mu dedim?
Ne demek ne alakası var?
Ya Gönül onu mu dedim ya?
Gelmiyorsun.
Parmağımda... Ya Allah Allah Gönül. Ya Gönül. Gönül. Gönül.
Gelme Tuna. Artık tahammül edecek halim kalmadı Tuna. Tükendim, tükendim.
Ya ne yapayım yani Gönül? Ben mutlu muyum zannediyorsun bu durumdan? Ben de mutlu değilim yani.
Mutlusun ya da mutsuzsun. Bilemiyorum. Kadın burnumuzun dibine kadar geldi. Ben mecbur muyum ya? Kocamın eski karısıyla altlı üstü oturmaya, her gün onun yüzünü görmeye.
Ben de eski karımı her gün görmek istemiyorum Gönül. Ya sen niye bana bağırıp duruyorsun Allah'ını seversen ya?
Ay ben ne yapayım? Ben tükendim artık Tuna. Tükendim. Gerçekten tükendim yani. Hayır yani eskiden Merve için sabrediyordum. Annesi tabii ki buraya gelebilir falan diyordum ama artık iş çığırından çıktı. Her gün, her dakika yüzünü görüyorum kadının. Bu nedir ya?
Ya çok rica ediyorum artık tartışmayalım Gönül. Çok rica ediyorum.
Tartışalım. Ben de çok rica ediyorum tartışalım. Tuna söyler misin bana? Türkiye'de, hatta yok yok Türkiye'de değil, bütün dünyada benim gibi davranabilecek bir kadın var mıdır? Bir düşün bakalım.
Yarışma programında mıyız?
Hayır, yarışma programında değiliz. Empati yap, empati yap. Düşün bakalım. Mesela Selami ile biz her gün görüşüyoruz. Yemekler yiyoruz, çaylar içiyoruz bilmem ne. Hep Selami ileyiz ama. Olabilir miydi böyle bir şey?
Ya niye Selami'yi karıştırıyorsun? Ya ne alakası var?
Ne oldu? Ne oldu? Selami'nin adını bile duyamıyorsun. Ben senin eski karın Özlem Hanım'la yemekler, içmekler, çaylar, börekler her şeyi beraber yapıyoruz maşallah.
Haklısın. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum yani. Haklı olduğundan başka ne diyebilirim ki sana? Sen her şeyi gerçekten büyük bir olgunlukla karşıladın Gönül. Ne diyeyim yani?
Bitti ama. Bak olgunluk falan bitti bende. Burama kadar geldi. Bitti artık. Tahammülüm falan kalmadı benim. Bizim için de yapacak tek şey kaldı.
Ne o? Çocuklara kim söyleyecek?
Ben söyleyemem.
Ben de söyleyemem.
Tamam ben bir yolunu bulurum söylerim.
Kesin kararlı mısın?
Evet. Kesin kararım bu.
Haluk'la Meltem'e de söylemek lazım.
Tabii ki. Tabii ki. En zor olan da o zaten.
Çocuklarla konuşurken bize destek de olurlar onlar.
Hiç zannetmiyorum. Çok kızacaklar bak görürsün.
Evet kızacaklar ama yapılacak bir şey yok. Yani bence de geldiğimiz nokta burası. O zaman da kararımızı uygulayacağız.
Hadi gidip konuşalım Meltem'le Haluk'la. Hadi.
Rezalet bir uygulama, sakın indirmeyin. Paranıza yazık olur.
Emine içinden oku.
Ha yok, bu olacak iş değil yani. Bu resmen saldırı.
Ya belki de gerçekten beğenmediler.
Haluk'cum, beğenmezsen uygulamayı silersin. Ne bileyim, e, aradığımı bulamadım dersin. Ama hakaret başka bir şey yani bunlar. Saldırıyorlar.
Bu yorumları yapanı bulursam var ya ağzını yüzünü kıracağım.
Ha tabii Haluk Bey. Sanal alemde bulur kırarsınız.
Bak okumayacağım ben ya.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hayırdır?
Gönül.
Konuşsanıza.
Bence Gönül konuşsun. Ne de olsa onun kararı.
Gönül.
Arkadaşlar, biz İzmir'e taşınmaya karar verdik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.